Bismillahirrahmanirrahim. Mescid-i Nebevi kainatın efendisi aleyhisselamın Mekke'den Medine'ye hicret ederken ilk temellerini attığı, bizzat çalıştığı resmi bir kurum. İslam'ın bütün kritik kararlarının alındığı yer. Müslümanları birleştiren, makam, mevki, statü farklılığını ortadan kaldıran, bir ve beraber olduğumuzu, ümmet olduğumuzu ve bizi birleştiren bütün bu ruhu, bütün bu duygu bize her gün her an yaşatan camilerin İslam toplumundaki, İslam ümmetindeki yerinin ne kadar kıymetli olduğunu gösterecekti Efendimizin bu attığı adım. Onun için camilere Müslümanlar yoğunlaşmalıydı. Orada bir ve beraber olduklarını bütün dünyaya, bizi bölmeye, parçalamaya çalışan, bizi birbirimize düşürmeye çalışanlara karşı büyük mesaj vermemiz gerekiyordu. Biz biriz, beraberiz, Rabbimiz bir, Peygamberimiz, Efendimiz, önderimiz bir diye. İşte onun için Mescid-i Nebevi'de şu anda Efendimizin huzuruna doğru da adım adım gideceğiz. Mescitleri çoğaltmak, mescitlerin bünyesinde ilim yuvalarını, neslimizi, insanlığı yetiştirecek kurumları tesis etmek, müştemilatına onlara yer vermek bir o kadar daha önemliydi. Onun için bu Mescid-i Nebevi'nin İslam tarihindeki yeri bir başkaydı. Tabi öbür taraftan da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundan geçiyor olmak, onun huzurundan arada birkaç metrelik mesafe kalarak gidebilmek ne büyük bir şeref, ne büyük bir bahtiyarlık.
واحد ولا نلقى واحد. شوفي هسه راح نشوف هذا قبر النبي وهذا بيت الإمام العلي. هسه راح أراويك إياه.
O kainatın efendisi ki sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti ümmeti diyecekti. O kainatın efendisi ki ümmetine çocuklarınıza en güzel miras olan ahlakı bırakın diyecekti. O kainatın efendisi ki Arap olmayanın Arap olana, Arap olanın Arap olmayana bir üstünlüğü yoktur diyecekti. O kainatın efendisi ki dürüstlüğü, doğruluğu bize gösterecekti. O kainatın efendisi ki eşlerinize iyi davranın diyecekti. Tabiata iyi davranın diyecekti. Size iki şey bırakıyorum, onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla darlığa düşmezsiniz diyecekti. O kainatın efendisi ki dünya ahiretin tarlasıdır diyecekti. Ölüm var diyecekti, hesap var diyecekti. O kainatın efendisi ki En büyük şefaat-ı uzmaya nail olacağımızı söyleyecekti. O kainatın efendisi ki namaz müminin miracıdır diyecekti. O kainatın efendisi ki gıybeti, gizli şeyleri araştırmayı, tecessüslü, suizanda çokça bulunmayı yasaklayacaktı. O kainatın efendisi ki ümmeti ümmeti diyecekti. Fakat öbür taraftan da ümmetine bir ve beraber olmayı, İslam düşmanlarına karşı dik durmayı öğretecekti. O kainatın efendisi ki sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ihya edin diyecekti. İşte sadece aramızda şu an beş dakikalık bir, beş metrelik bir mesafe var. beş metre. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundan şu an geçiyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun huzurundan geçiyor olabilmek. Ya Rab şefaatini nail eyle. Ya Rab şefaatine nail eyle. Onun yolundan, ahlakından, çizgisinden, doğruluğundan, dürüstlüğünden, onun şecaatından, onun cesaretinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Onun çizgisinden bizi ve neslimizi ayırma ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yeniden onun çatısı, İslam çatısı altında bir beraber olmayı lütfeyle ya Rabbi. Yanında Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu en sadık dost, en sadık arkadaş, en sadık kayınbaba. Hemen yanı başında Peygamberin, Allah ve Resulü'nün söylediklerini kayıtsız şartsız tasdik etmek ne anlama geliyor gösteren, sadık olmamız gerektiğini bize anlatan Ebu Bekir Sıddık. Yanı başında Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh. İslam düşmanlarına karşı nasıl dik durulur? Şeytanın kendisini gördüğü zaman yolunu şaşırdığı, sokağını değiştirdiği, şeytani güçlerin kendisine karşı dizlerinin bağının çözüldüğü, tir tir titrediği cesaretiyle, adaletiyle İslam ümmetine örneklik eden halife Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu. Hemen yanı başında o var, cennetle müjdelenen iki büyük sahabi Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh. Rabbim onların çizgisinden bizleri ayırmasın. Yolunu yolumuz kılsın. Ümmeti Muhammed'e onların sadakatini, adaletini, cesaretini, takvasını, ihlasını yeniden kuşanabilmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Babul Baki'de çıkış şu anda selamlamamızı yaptık. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Esselamu aleyke ya Ebu Bekir Sıddık. Esselamu aleyke ya Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu.